Rebalance'dan merhaba, ben uzman fizyoterapist Selvi Yüce. Bugünkü konumuz kas krampları. Kas krampları bir veya daha fazla kasın ani ve istemsiz kasılmasıdır. Kas krampları genellikle zararsız olsa da etkilenen kası kullanmayı geçici olarak imkansız hale getirir. Kramp kelimesi Latince'de kramp kelimesinden türemiştir. Bu da rahatsız edici bir şekilde bastırmak, sıkıştırmak ve çimdiklemek anlamına gelir. Kas krampları tipik olarak hızlı ve ani başlangıçlıdır. Genellikle çok ağrılıdır. Kramp esnasında oluşan ağrı kramp çözüldüğünde azalır veya tamamıyla geçer. Fakat etkilenen kas üzerindeki hassasiyet saatler veya günlerce sürebilir. Kas krampları ortalama birkaç saniye ile birkaç dakika arasında sürmektedir. Fakat literatürde sekiz saatten daha uzun süren kas krampları da bildirilmiştir. Kramplar kasın kendisinden ziyade kası uyaran sinirin spontan olarak deşarjından kaynaklanır. Sinirin aşırı uyarılması kasa kasıl emrini göndererek istemsizce ve ani kasılmasına ve gevşeyememesine neden olur. Asıl sorun kasın gevşemesindeki problemdir. Peki kramplar neden ağrılıdır? Uzun süreli kasılmış kas liflerinin kan akışı azaldığı için oksijensiz kalır. Bu da kas içinde ağrı taşıyan sinir liflerini uyarır ve ağrıya neden olur. Kramplar neden oluşur? Özellikle sıcak ve nemli havada yapılan yoğun egzersiz, soğuk hava, sıvı kaybı, kasın oksijensiz kalması, bazı ilaçların yan etkileri, potasyum, kalsiyum, magnezyum eksikliği, hamilelik, böbrek hastalıkları, tiroid hastalıkları, huzursuz bacak sendromu, A L S, M S, nöropati gibi nörolojik hastalıklar kramp oluşumuna neden olabilir. Sağlıklı yetişkin popülasyonda kas kramplarının görülme sıklığı yüzde elli ila altmıştır. Egzersize bağlı kas krampları genelde gençlerde görülürken metabolik problemlere bağlı kramplar genelde yaşlılarda görülür. Ayrıca yaşlılarda metabolik problemden bağımsız olarak kas kaybına bağlı bacaklarda kas krampları sıklıkla görülebilir. Hamileliğin üçüncü trimesterinde gebelerin yaklaşık yüzde otuzunda kas krampları görülebilmektedir. Hamilelik dışında kas kramplarının görülme sıklığı kadın ve erkeklerde eşittir. Hipotiroidi hastalarının yüzde yirmi ila ellisi kas kramplarından şikayetçidir. Ayrıca endurans sporu yapanlarda da yüksek oranda kas krampları bildirilmiştir. Kramp oluşumunu nasıl önleriz? Düzenli olarak germe egzersizi yapmak, sıcak uygulama, elektrik stimülasyonu, magnezyum sitrat kullanımı, elektrolit içerikli spor içeceklerin kullanılması kramp oluşumunu önlemede önerilmektedir. Ayrıca kramp esnasında asetik asit içerikli turşu suyu içmek ve o bölgeye masaj yapmak ve kramp giren kası aktif bir şekilde ters yönde hareket etmek krampla baş etmede etkilidir. Krampla ilgili merak ettiklerinizi ve kafanıza takılanları yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dileriz.